Basına ve kamuoyuna. Değerli basın mensupları ve çok değerli Cumhuriyet Mahallesi sakinleri. Bugün burada sadece bir mülkiyet sorununu konuşmak için değil, yarım asırdır süregelen bir adaletsizliğe ve halkın alın terinin yok sayılmasına dur demek için toplandık. Bizler Cumhuriyet Mahallesi sakinleri olarak bu mahallenin çamurunu çiğneyen, yolunu yapan, suyunu getiren, burayı yoktan var edenleriz. Dişimizden, tırnağımızdan artırdıklarımızla, çocuklarımın rızkından keserek bu arsaları ücret karşılığında alarak bu evleri kurduk. Bizler yıllardır bu mahallenin tozunu yutmuş, çilesini çekmiş ve burayı yuva olarak bellemiş mahalle sakinleriyiz. Üzerinde yaşadığımız, vergisini ödediğimiz ve her bir taşına emek verdiğimiz bu evlerimizin mülkiyet sorununu hayatlarımızı belirsizliğe sürüklemektedir. Tarla sahibiyle yaşadığımız bu sorun sadece kağıt üzerinde bir sorun değil, aynı zamanda çocuklarımızın geleceği ve ailelerimizin huzur meselesidir. Çok değerli basın mensupları, bugün büyük bir hukuksuzluğu haykırmak için buradayız, bir aradayız. elli yıldır sırtımızda taşıdığımız bu ağır yükü bu, tupu, bu tapu prangasını artık söküp atmak için toplanmış bulunmaktayız. Tam elli yıl, yarım asır, dile kolay. Biz bu mahalleye geldiğimizde yol yok, altyapı yok, üst yapı yoktu. Bu tarlalara biz hayat verdik. Çamuruna battık, taşını taşıdık, evimizi barkımızı tırnaklarımızla kazıya durduk. Şimdi birileri çıkmış bu arsaları bizim arsalarımız var, burada mülkiyet sorunu var diyor. Burada soruyorum, siz elli yıldır neredeydiniz? Biz sokakları vatan kılarken neredeydiniz? Bugün kalkıp tapumuzu bizden esirgemeye çalışıyorsunuz. Bugün sizin bir mülkiyet sorununuz değil, yarım asırlık bir emeğin nasıl yağlamak istediğiniz farkındayız. Buradan tarla sahibine ve şurasına sesleniyorum. Yarım asırdır helal paramızla aldığımız bu arsalardan ikinci kez para koparmanın hesabını yapıyorsunuz. Bunun adı ticaret değil, bunun adı hakkaniyet değil, bunun adı dört yüz haneye karşı kurulmuş açık bir kumpastır, fırsatçılıktır. Buradan açıkça ilan ediyoruz artık. Bu saatten sonra ikinci bir ödeme yapmayacağız. Biz bu arsaların bedelini elli yıl önce babalarınıza, amcalarınıza, dedelerinize ödedik. Alın teri çocuklarımızın mirasına meze yapmayacağız artık. Haksız kazanç sağlama halinden derhal vazgeçin.
Sanılmasın ki bu insanlar yalnızdır artık. dört yüz hane tek yumruk olmuş, bu uğurda her şeyini feda edecek, halkıyla hemhal, tek yürek olan seçilmiş muhtar var artık. Bu mahalle sahipsiz değil, bu böyle bilinsin. Burada Şeyh Baba Caddesi'nden deklare ediyorum. Hukuku ve sokağı size dar ederiz. Eğer ki bu açgözlü tavrınızdan vazgeçmezseniz mahallemizin tüm yasal haklarını sonuna kadar kullanarak adliye kurucularını size dar edecek ve kapınızın önünde tapunuz diye haykıracağız. Tarla sahibi olarak kağıt üzerinde görünen haklarınız halkın vicdanında hükmünü yitirmiştir ve yok hükmündedir. Buradan yetkililere çağrımızdır. dört yüz hanenin feryadını duyun artık. Bunlar için binlerce insanın barınma hakkını gasp edilmesine seyirci kalmayın. Biz mahalle sakini olarak sadece tapusuzlukta değil, sanki bizi haraca bağlamaya çalışan bir zihniyetten mücadele ediyoruz. Yüzsüzlüğün ve fırsatçılığın sınırı kalmamıştır. İkinci bir kez para istenmesi yetmiyormuş gibi oturduğumuz arsaları icralık durumuna getirmişlerdir. Bu da yetmiyormuş gibi sokaklarımızın aydınlatması için aydınlatma direklerinden haksız kazanç sağlamışlardır. Soruyoruz, bu neyin duymazlığıdır? Bu neyin haramzadeliğidir? Ve son sözümüz şudur: hiçbir ödeme yapmayacağız artık. Kamu arzı kaldırılana kadar icra takipleri kalkacak, tapularımız şartsız koşulsuz verilecektir. Ve artık mahalle muhatabımız mahalle sakinleri değil, mahallenin mührünü taşıyan Cumhuriyet Mahallesi muhtarlığıdır. Katılımınız için teşekkür ediyorum.